Kim söylüyor? O Kuveytli, bu Kuveytli e, terör finansörü, El-Kaide bağlantılı adam. Ya sana ne Türk milletinin tanımından, Türkiye'deki millet tanımından, ama enteresanlık bunun söylediği Türk millet, Türkiye'de yeni bir millet tanımı yapılması gerektiğini zamanında FETÖ söyledi. Şimdi de yeni anayasa yapacağız diye e, söylemlerde bulunan meclis başkanı dahil olmak üzere e, yeni bir millet tanımından bahsediyorlar. Yani yeni bir millet tanımı içerisinde Afganların, Suriyelilerin doluşturduğu yeni bir ümmet anlayışı mı? Ya bu yapı, yani bu kafa e, Türkiye'yi e, parçalanmaya götürür. Yani yarın öbür gün nüfusları artan Suriyeliler demeyecekler mi? Ben azınlık pozisyonuna düştüm. Bana kendi dilimde eğitim hakkı verin demeyecek mi? Ya Türkiye'de bir karışıklık olduğu zaman Allah göstermesin. Yani kesinlikle e, hiç istemediğim sokakların asla karışması, e, karışmamasını